Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlerle birlikte Valorant'a yeni gelen karakteri oynayacağız.
Sallanıyor lan.
Skye miydi? Skype miydi? Öyle bir şey. Onu oynayacağız.
Harbi ne ara açtın?
Ama karakteri bilmiyorum şimdi.
Kanka karşıya geldiğimi düşünsene.
Hayvan.
<laughs>
Şimdi sen bana şey, şey verebiliyor musun can?
Verebiliyorum gel.
Bakayım.
Dur bekle, toplu verirsin, toplu şimdi değil.
Oğlum dokuz canım var, armorum yok.
dokuz canı var oğlum, ölecek ha.
Ha tamam o zaman ver ver. Oo Reyna da gelsin hep beraber. Reyna alıyor gene çekimi tamam.
Oha o ne lan, su gibi doldurdu.
<laughs> Harbi lan.
<laughs> O ne
Çat diyor doldu.
Ne biçim server yani?
Oğlum karşıdaki. Bu ne oğlum?
Alo takım alo.
Şey oluyor. Short'u vursanıza. Kaç.
Kör teleporta girmiş.
Çok iyi.
Helal.
Arka.
Short'ta kanka.
Helal lan.
Nice.
Hello. Kuş ne oluyor? Flash mı oluyor?
Kanka flash oluyor da anlayamadım ya tam.
Bir söyleyeyim mi, o flash'ı kendin patlatıyorsun ya kanka falsoyla falan.
Ha.
Aslında patlatmadığında biz girsek çok tatlı olur ha. Fake flash niyetine.
Eğer çekin çekmeyin. Hmm. Yelek çekin lan bari.
Gelin B'ye girek ya.
Kanka bir şöyle bir deneyeceğim, bir sizi kör edebilir.
Böyle salak.
Arkaya döneyim.
Window bu arada, window bekleyebilirler ha.
Sol kliğe basılı tutacaksın kanka falso vermek için.
Ha, E'ye basınca da patlıyor. Okey tamam.
Aynen.
Bekleyin şu Q skill'ini deneyeyim.
İnşallah short yoktur ama.
Q'su kurt kanka açma.
Tabak lan.
Arkadaşlar işte site'ın içinde kanka.
Alırım.
Hayda.
Pijo hızlı mı sıkmaya başladı lan? Sa Cyper e, Spikes.
Bomba sende.
Burada Spectre var.
Aa Spike bendeymiş lan. Göm göm Eko vur Eko.
Kendine can basmıyor mu kanka bu C skill'i?
Yok kanka.
Yok kanka o kendine basmıyor.
Vay
Takıma basıyor sadece.
Zem
anasını satayım. Oo ne anladım o işten. Q skill'i efsaneymiş lan. Arkadaşlar
o Q skill'i şey vuruyor. otuz damage vuruyor kanka sol klikle zıpladığında.
bir de zıplıyor mu bu?
Isır. Ha öldürebiliyor kanka, ısırıyor.
Oo salayım bir kanka şunu da şuradan bir short'tan gelin beni koruyun.
Bu da fena. Yapıştır yapıştır. Ya.
Solda kanka helal.
Helal.
Birim sana attım Spike'ı.
Kanka şöyle e, lambada lambada.
Heaven'da kanka.
Helal.
Biri heaven. yüz kırk altı kanka, yüz kırk altı bir canı var.
Ay. Canım bir benim, haberin olsun. Bekle ben kesiyorum, sen gösterme.
Sen kamerayla oyna. Kamera oyna.
Versin sana heal. dört can lan, dört can. Niye bu kadar heyecan yaptınız?
Gerek yok kanka. Bir şey zorlama gerek. O ne lan? Oha. Buna da nerf.
Oy.
Ne oluyor?
Kanka su gibi dolduruyor.
Buna net nerf gel.
Çok O P bu bu arada ha.
Oo.
Normal değil bu. Çoş değil yani.
Harbi.
Bayağı iyi kanka. Bayağı iyi.
Şimdi sen kanka can basarken elin kolun kilitleniyor mu böyle?
Lurklerler mi?
A aynen kanka.
Yapacak bir şey yok artık. Cyber Tease. Yapış yapış, Şahin uçtu.
Attım smoke'ları.
Üç tane Şahin var ama.
Q'yu bekle, Q'yu bekle.
Geliyoruz ikisinin arkasından.
Bunu.
Kanka elbaba bakın, elbaba bakın.
Var el baba.
Site'ı vurdum. Oğlum ben alıyorum lan, ne yapıyorum ben ama.
Birim sana geliyor helal.
Öldü.
Kö kör edeceğim, bekle bekle.
Cypher önüme geçe geçe öldürdün biliyor musun?
Öl amına koyayım. <laughs> Ölmüyor adam.
<laughs> Yoksa ben öldürüyordum.
Oğlum çok iyi lan çağır.
Sırf pas önüme geçti.
Arkadaşlar. Ya sabah uyandım.
Çözüyor lan çözüyor.
Karakteri denemek için hani girdim.
Çözüyor mu?
Çözüyor lan çözüyor.
Çok iyi ya. Hani bu karakter mainlenir bu arada.
Bu kadar rahat oynuyorum ya. Diamond Elo'da gibi değil.
Ben bu karakteri mainliyorum.
Ay ben de kanka derecesiz maçta gibiyim.
Ben de kanka ses kapalı şu an, arkada şarkı açık.
<laughs> Kanka short'tan Q salıyorum ben.
Gerek yok.
Gelin kurt salacağım, bekle.
Q'yu hemen.
Aa, kutunun arkasından gir. Ne oluyor lan? Yarray.
Yarra geldik.
Vay yedik.
Nasıl açtım ben bize bilerek?
Ben de yaktım short'u gelemez. Gir gir.
Bayağı kör attım ama.
Korkan çocuğu.
Lambaya bu atacağım ama yakına değil, uzağa atacağım.
Low low low.
Atamıyorum amına koyayım, he attım.
Bekleyin, yandık kanka, bekle. Döndürelim, döndüreceğiz, döndüreceğiz bak, döndüreceğiz.
Ananı sikeyim smoke içi. City Heaven, City Heaven pardon.
Steven lan. At tepeyi.
Killjoy'un çarıkları. Aa, X oradaysa kapalıdır.
Sorun hiç olayım.
Hızlıca kırın kanka gelmeden.
Oyna sen oyna Lova.
Geldi arka. O ne ya?
Mal ama.
Bu adam bana tek attı az önce biliyor musun Cypher?
Bilerek mal.
Huka'ya flash atacağım abi, gireriz.
Bence de.
Böyle köpek var aslında. Arçelik var.
Tamam, köpe köpeği şey yapayım.
Yok köpeği site atsın, köpeği site at, köpeği site at. Bu kadar sonra site at köpeği.
At flash'ı.
Daha iyi oluyor. Baksana ya çok iyi. Şahin.
Açıyorum smoke'ları.
Gir gir köpeğin arkasından gir.
Dur dur pinlesene şeyini. Oğlum bu ne lan? Oha! Biri uzun da biri uzun da.
Lan ultimden içinde kalmayın. Bak bu ne lan.
Ulti ne işe yarıyor? Ulti geldi kankalar.
Kanka Spike hücum oynadın mı?
Oynadım kanka o kurtlar mı?
Orada bir kurt var biliyor musun?
Evet.
O kurtun aynısı kanka.
O kurt seni falan diyecek.
Sağa sola dikkat edin ha.
Bekle bekle bekle
Atıyorum smoke'ları.
Değmiyor lan mermi.
bekle.
Ulti bu değil değil mi?
El baba gittim.
Hani ulti?
Bekle kanka.
Yok lan sayda.
Oo ultiye bak amına.
Oğlum o ne lan? Sese bak.
Sese bak amına koyayım, korku filmi gibi.
Ultiyi kırdılar lan.
Helal lan sana.
Oha! <laughs>
Şey atsana smoke. Şey vursana.
Lan Spike bendeymiş.
Helal lan.
Hayvan herif ne yapıyorsun?
Harbi hayvan herif.
City'de kankalar.
Kaçıyor.
Oğlum şöyle ben ya.
Abi çok iyi çar değil mi ya?
Neyse arada kamerayla gelirim ben.
<laughs> Lan karakteri bak arkadaşlar, hiç böyle ne videosunu izledim ne bir başka.
Evet biz buradayız. Ejder'e yeni sesler gelmiş lan.
Yani adamlardan öğreniyorum karakteri.
Köpeğin de o.
Kardeşim şu neydi?
Hayır hayır benim ejderin ejderin.
Kardeşim bu neydi? <laughs> Ama çok iyi değil mi arkadaşlar?
Bir kükreme yapıyor artık.
Bayağı iyi ya. Ben bu karakteri mainlersem bu arada bu
Gereksiz. Lan
Ben de ejder şu an
karakterin
lamba lamba lamba.
sağa bakıyor.
kitabını yazarım ya.
Oğlum senin ultine göre kanka şey yaptım. Duvara sıktım paso.
Ha.
yetmiş altı doksan üç yüz yirmi vurmuşum.
Ben de.
üç tane asist yapmışım.
Ben öldürdüm adamı.
Sırf senin ultini takip ederek sıktım biliyor musun?
Çok iyi kanka. Çar çok iyi ya.
Duvar olur, her şeyi yer amına.
Aa rush geliyor.
Amına.
Bekle bekle.
Kaldırabiliyor musun?
<laughs> Yok kanka o kadar değil.
Can azalı var mı? Yok. Bekle, burayı zorlamayalım. Döndüler kanka. A'ya döndüler.
Dönsene Cypher.
Lan dur, bloklama amına koyayım. Çıkamadım.
Sikerler.
Kanka Heaven'a attım direkt ya.
Uy ananı. <laughs>
Ananı o ne lan, iki tane headshot direkt.
Aynısını bana da yaptı. İki tane S.
Tamam şimdi.
Bubi var, Bubi var, Bubi'ye yakalanır, bekle. Yakalanmadı. Heh, kırdı.
Almadı.
Kaç kaç. Sıçtı. Sikecek beni.
Kaç vurdu?
seksen vurdum.
Mis gibi para kazanacaklar amına, neyi zorluyorlar.
He.
Harbi.
Bekle, gösterme.
Windows altı, Windows altı, Windows altı.
Ben A smoke'larını atıyorum, B'ye girelim ya. Ya babanı yiyeyim senin. Şeker.
Jet'e vurdum.
Karşı şerifi de amına koyayım.
Side'ın içinde kanka adam.
Kör oldu. Lan.
Side içi var re reis. Elbow bakıyorum.
City gördüm. Spike bendeymiş lan. Elbaba bakın kanka, adam geldi.
Oğlum dikkat edin ha.
Kanka doksan bir vurdum Jet'e, bir E P. Jet bir E P.
Tek attı, tek attı.
Headshot ya da.
Helal.
Helal.
Böyle sarsıp şeye geçiyor.
Ulti miydi bu? Direkt kırdı köpek herif.
Durdular lan ultini.
Bu kırılma işi kötü ya. Aşırı hızlı kırıyorlar. Yarraydık ki.
Eyvah!
Allah. otuz dört vurdum bir Brim'le beraber short'talar. Smoke içi Kairos. Dön B'ye ka- şey Killjoy A'da.
Yemin ederim. Kör oldu. Kanka dur be. Siktin ha.
Bekle.
Lambada bir var.
Heaven var, side içi var.
Döndür döndür.
Üçü de adam vurdu.
Oyunu döndür.
Üçü de burada lan.
Oyunu döndür.
Yat aşağı orası çocuğu.
Döndür oyunu.
At T P'yi dön.
Hadi Allah'ım var. <laughs> Amına koyayım.
Oha iki yüz I Q.
Arkalıyorum ben.
Geldiler geldiler geldiler.
Kurman yeterli.
Kanka sıçtılar bizimkinin ağzına.
Şimdi.
Nerede?
yüz yirmi yüz yirmi yüz yirmi bir.
Helal lan sana.
Helal.
Helal.
LOL.
Uzun süredir sağda oynayınca tuhaf geliyor kanka.
Kanka sol eline nasıl mouse kullanıyor?
Okçularla mı oynuyor? Klavyede.
Zor bir şey değil lan.
Kanka sorry.
Daha kolay.
Amına koyayım siktireyim. Klavye Klavyeyi nasıl tutuyorsun peki?
Short'u yakacağım. Lambayı yaktım.
Kör oldum.
Kursana Cypher. Ya da ver ben kurayım.
Ben de mi lan? Aa ben neymiş ben neymiş.
Son oynayacak ya.
Nice.
Beyler adam göremiyorum. Allah'ınız varsa ya.
Karakter çok çirkin amına koyayım.
Körüm var.
Kamerayı kırdı lale ya.
Yedim ben. Gap var bu arada ha şeyde.
Low heaven heaven low.
Diyecekler.
Teleport tutarız bence ya.
T P T P T P girme abi. T P gir.
T P T P yallah yallah.
Evet, bana bir heal atsana. Orada değilim.
Merdiven.
Canım yok kanka, var mı sende? Çok iyisin.
Tekrar A mı dönsek ya?
Tekrar A, tekrar A, tekrar A.
Dönelim.
Aa, aa Allah Allah.
Reyna öldü ya.
Lan varmış, lambada varmış.
Abi Heaven'a bakamadım. Site arkası var, lambası var.
Aldım trade'ini, aldım trade.
seksen vurdum yani.
Biri T P.
Ya oğlum A P ben niye aldım ki elime? Lamba.
Helal.
Koş koş, lamba da kanka adam.
Lamba mı? Ha lambada bu bir var çok iyi.
Oğlum bok lambada.
Kanka ses duydum.
<laughs> Site'da.
O ben koyayım geri zekalı pik attı.
<laughs> Nereden çıktı? Hamamdan mı çıktı?
Kanka hamamdan çıktı burada.
<laughs> Pardon kanka o zaman. Şuradan bir Q salayım mı Cypher? Sonra sen de piklemeye çalış.
Nereden?
Gel. Gel.
Çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi.
Short var burada kalabalık.
Bir tık A gibi.
B oyna oyna dön dön herkes dönsün herkes dönsün oyna.
Kutu var kutu.
Lamba girdi.
Low doksan vurdum.
Bir iş tabanca randa iyi vuruyor ya. Bu ne amına koyayım.
Peki.
Bu kadar arka geliyorum amına. Kuşa bak.
İşte solunda. Aa, karbon mu attın?
Gelmeye yakın Q salacağım.
B var B var.
Söyleyin bomba atayım buradan.
At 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 at.
İki long, iki long var. İkisini altmış vurdum.
Lan saldı iki.
Onu beraber piknik vuralım.
Geri gel, geri gel.
Lan canı çok az, canı çok az.
Long da geldi. Window geldi. Aaaa! Canım var.
Oğlum <laughs> sıkıştık.
Bir söyleyeyim mi? Çok iyi hasar verdik lan.
Long gelmeseydi alırdık belki.
Aynen baya.
Armor marmor ver.
Aynen.
E boş bu arada. Gidiyor dönsene.
A M P oynuyorlar. A short da var.
Safe oynayın, şey yapalım.
Bir teki askeri.
Heh, tamam.
Çeviriyorlar ha.
B geliyor biri. Bir tane B döndü.
Çok iyisin.
Bir tanesi B döndü.
Ben de döndüm kanka.
Aynen dönüyorlar kanka.
Windows.
İki. Tamam iki kişi.
A'ya mı girmiş?
iki B, iki B, iki B.
Sen kal kanka, sen A'da kal.
Bomba.
Abi XANTARES peek yedim ya.
A'da sonuncusu.
Zaten çok mal.
Geldi C T C T.
Sekizde on şimdi. Gel sikeceğim seni. Tamam tamam.
Kim izledi beni?
Kanka bu immo sprey değil bu arada, haberin olsun.
Kim izledi beni?
Bence de. Ne oldu?
<laughs> Kanka bir mal oldum amına koyayım.
Kanka. Güzel resim çizermişsin ha.
<laughs> Kanka şeyden kanka. Hayır hayır. E skillini valla mal oluyorum kanka.
Bir şey diyemiyorum, vuramıyorum çünkü ben de vuramıyorum.
Hayır hayır. E skillini flash'ını atıyorum kanka. Onu atmaya çalışırken mal oldum ya. Ondan vuramadım.
O yine de hepsi window, hepsi window, beşi de window galiba.
Kanka Windows'a smoke atacağım.
Lan hepsi low ya bombada.
Oy yalana bak.
Biri için on canı var.
Pardon.
on canı lan.
Oo, çok timing yedim.
Long kanka long. Ha?
Solu yakacağım kanka, sağa doğru at okey.
B var, B var, B var, B var, window var.
Sonrası.
Helal.
Oha üçü de oraya gidiyor lan, bunlar rotate'de o zaman. Kanka bunlar A oynuyor ha.
Helal.
Aa onu S gitse oyunu alacağım.
Söyleyeyim mi? Eko'da bu kadar rahat alıyoruz ya.
Kanka biraz böyle şey yaptık ya. Düzgün oynasak bu adamlara el vermezdik.
Şu şey yapalım.
Bitirelim hadi ya. Böyle alalım bitsin kanka.
Bu
İki ama markası.
Söyleyeyim mi? Reyna yedi benden ya.
Konuşmadım.
Oyunu al bence beyler.
Cypher deneyim mi?
Bunlar benden yedi.
var, B var, B var, B bir. Amuk kurulur kuru.
Çok iyi.
Oha nereye kadar gidiyor abi.
A mı kuruyor?
Smoke geldi.
Hamama bak.
Helal.
T P ölü,
Spike.
T P var.
ölü T P, ölü T P.
Öldü mü? Tamam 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 tamam.
Reyna hamamdaydı, diğeri de short'ta. Yo o da short'ta.
Geliyorum bekle.
Spike aldı.
Biri öyle.
Spike, Spike aldı.
Short'ta T P önünde. Lambaya girer.
Bekle gösterme.
Aldım Spike.
Aldı kanka.
Aldı.
Tamam ben B'de yatıyorum. Geliyorum.
Ananı.
Öldü lan. Hay amına.
Sağında sağında.
Sağ sağ sağ.
Vay! Oğlum adam seni gördü sandım var ya.
<laughs> Vallahi var ya uf
Kalbim nasıl titredi ha.
Önce bak.
ananı satayım. Bekle deriz sonra. İki gördüm.
Oo, sola mısın be?
Window var. Flash'a bak.
Kör olmuşlardır bu arada o adamlara.
Long geliyor bir tane.
Hayırı teke bıraktık. Döndüm birim.
Kanka Breach orada ya. Breach de oradaysa şeydir. Ultiyle girmeye çalışır.
Low iki low iki low iki low iki bir low.
Aldım biraz.
Bak beni kör et.
Low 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 last low last low.
G G.
Elbow lan.
Zınk be.
Elinize kolunuza sağlık beyler.
Diye bak.
Helal.
Helal.
Good game.
Kanka ben hepinizi ekliyorum. Oynarız bir maç daha istiyorsanız. beş
Arkadaşlar. Takipte kalın. Elmas ikimiz de olduk abi. <laughs> Karakteri bilmeden bu arada. Bir şeyleri deneye deneye öğrene öğrene yaptık. Aşırı içer. Bak aşırı içer. Video beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi akşama daha düzgün video gelecek. Anlatımlı A'dan Z'ye. Hepiniz seviliyorsunuz. Bay bay.